Para ile ilgili alan açan, enerjiyi çalıştıran sorular. Zenginlik her gün etrafımı çevreliyor. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Hayatım her gün daha zengin ve daha bereketli oluyor. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Paranın kolay ve zahmetsizce bana gelmesi için neler mümkün? Zenginliğin sürekli hayatıma akması için neler mümkün? Davranışlarım sürekli zenginlik, refah ve bolluk yaratıyor. Bunu fark etmem, alıp kabul etmem için neler mümkün? Zenginlik ve bereket. Bu güzel enerjilerle, zenginlik ve bereket enerjisiyle uyum içinde olmam için neler mümkün? Para için bir mıknatısım. Para için bir mıknatısım. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Refah ve bolluğun bana doğru çekilmesi için neler mümkün? Hayatın bana sunduğu tüm servetlere açık ve alıcı olmam için neler mümkün? Her zaman fazla param var. Bunu fark etmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Bu 10 güçlü soruyu tekrar tekrar seyrederek bu yayını başa alıp yavaş yavaş söylemeye çalıştım. Her söylediğim soruyu siz de gerçek bir çocuk merakıyla sisteme alana sorsanız, böyle gözlerinizi açsanız, yüreğinizi heyecanlandırsanız, sorduğunuz her bir sorunun sistemli bir cevabı olduğunu ve hiç cevabı düşünmenize gerek olmadan sadece çocuk merakıyla gönülden hissederek bu soruları sorup serbest bırakmanızın işleyişini görebilmek için zamana bıraksanız her şey yolunda gidecek diyorum.
Anlaştık mı? Bakalım bugün bu kısa ama çok katkılı yayın kimlerin hayatında nasıl farklar yaratacak ve sonrasında mutlu geri bildirimler olarak bana nasıl dönecek? Bugünkü soruları aldım, kabul ettim. Hayatımda işlesin, işlesin, işlesin diyen herkese gelsin ve bu tip yayınlarım için ne düşündüğünüzü de ve benden neler beklediğinizi de kaydedeceğim bu yayının altına yazarsanız çok mutlu olurum. Ben de size daha etkin, daha kolay, daha zengin içerikler nasıl sunabilirim? Bununla ilgili çalışmalara başlıyorum efendim. Öptüm.